Uluslararası Hacı Bayram-ı Veli, Bayramım Şimdi sempozyumunu hazırlayan, hepimizi bu yola yönelten türkkad, Türk Kadınları Kültür Derneği İstanbul Şubesi Başkanı, yazar, mutasavvıf, sevgili Cemalnur Sargut hocamızı açılış konuşmaları için davet ediyorum. Lütfen efendim.
Yine çok heyecanlıyım bugün. Büyük bir Allah sevgilisini haddim olmayarak anmanın zevki içindeyim. Onlar ezeli ve ebedi diri olanlar, onlar kula Allah'ı, Allah'a kulu sevdirenler, onlar insanla kulu olma zevkini, insana, beşere kul olma zevkini halleriyle gösterenler, onlar sarmaşık gibi Allah aşkıyla sarılıp olup bütün benliklerinden arınmış olanlar, onlar bir koskoca üniversite öğretmeniyken bir anda bir Allah sevgilisinin nazarıyla karşılaşıp varlığının her zerresinden geçenler, Mevlana Hazretlerinin buyurduğu gibi en çok bildiği devreyi hamdım diye anlatanlar ya da Hacı Bayram'ın buyurduğu gibi bildim, ondan sonra oldum, yok oldum diyenler, işte o sevgilileri anmak bizi diri tutan, bizi var eden en büyük lütuf. Ben Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri ile çok küçükken tanıştım. Hocam Kenan Er-Rıfai öyle emretmişler. Ne zaman Ankara'ya gitseniz önce devrin kutuplarından olan Hacı Bayram'ı ziyaret edin. Küçücükken annemin eteğinde Hacı Bayram'ın önünde onun nuruyla titrerdim. Burada bir şey var derdim, burada büyük bir sultan var. Belli bir şeyler oluyor bana. Çok küçüktüm bunu hatırladığımda. Sonra yok yok dedim büyüdükçe. Ona hizmet, ona benzemekle olur. Sonra benzemeye çalıştım. Nerede? Nasıl büyük bir sultan o? Nasıl bir tasarruf sahibi?
Ama hizmet edebilirim hiç olmazsa dedim. Sağ olsun, Allah razı olsun Nevin Hanım bana çok büyük destek oldular. Bu sempozyum gerçekten bütün dünyaya Hacı Bayram-ı Veli'yi tanıtma sempozyumudur. Bu sempozyum Osmanlı mutasavvıflarının yaşadığı İslam'ı bütün aleme tanıtma sempozyumudur. Bu sempozyum Allah sevgilisi kimdir? Allah dostu kimdir? Aleme öğretme ve bildirme sempozyumudur. Huzuruna gelip titreyenlerin onu anlatacağı bir sempozyumdur. İlimle anlatmayacaklar. Çünkü tasavvuf sadece ilim değildir. Tasavvuf ilmi keşfetme sanatıdır. Yaşadıklarını, gördüklerini gönlüyle kabul etme, üstüne mühür vurma ve onları anlama ve onlara benzeme sanatıdır. Tasavvuf aklın bilgisi değildir. Akıl yol göstericidir ama tasavvuf ondan ötedir. Tasavvuf miracın bilgisidir. Allah'la peygamberin birbirini bildikleri anın bilgisidir. Tasavvuf birleştiricidir. Tasavvuf aşktır, sevgidir. İşte Yüce Sultan mürşidini gördüğü anda bir kurban bayramı gününde nefsini kurban ediyor. Bayramım imdi, bayramım imdi, bayram ederler yar ile şimdi diyor. Hocası gülüyor, onu bayram kılıyor, nefsini temizleyip arıtıyor. Ama o ezelden layık bir sultan, her şeyi bilerek gelmiş. Belki Mevlana'nın meşhur hikayesinde olduğu gibi Mısri Niyazi'nin yorumuyla bir tarafa yapılan, bir duvara yapılan muazzam güzel resim maddi ilimse, diğer duvarda yontulmuş duvardaki aksi manevi ilimdir. Maddi ilim sahipleri gönüllerinin duvarından maneviyatı aksettirirler buyuruyor Mısri Niyazi Hazretleri. Bunu görüyoruz Hacı Bayram-ı Veli'de. Anlamaya çalıştıkça karışıyoruz. O peygambere buyurduğu gibi Allah'ın onu seven beni sever dediği sultanlardan. Belki de Hazreti Şems'in söylediği gibi hani öbür aleme gidip ben geldim, ben Allah'ım ben geldim. Öyle bir şeyle geldim ki sana, sende o yok deyince meleklerin o nasıl bir şey ya şeyh, biraz değişiksindir biliriz ama Allah'ta olmayan bir şey var mı diye sorduklarında Hazreti Şems'in var, var. Allah'ta yokluk yok, niyaz yok, istek yok. Allah sonsuz ilim, sonsuz bilgi, sonsuz her şey. Ama ben yokum, ben niyaz ehliyim. O ise naz ehli, onun için birbirimize yakınız dediği halin temsilcisidir Hacı Bayram-ı Veli.
Onun tasarrufuna inanmak mümkün değil. Şöyle buyuruyor 1800'lü yıllarda onun müridi Büyük Şeyh Müştak Baba onun yazdırdığı bir şiirle Ankara'yı şöyle tarif ediyor. Nazenin, yani Hacı Bayram'ın makamı başına elif alırsa, yani Hacı Bayram gibi biri o makama girerse o şehir en kutsal şehir olan İstanbul'un derecesine yükselir. İşte Ankara'yı Ankara yapan, mübarek kılan Hacı Bayram'ın buradaki varlığıdır. O 1800'lü yıllarda bu manayı ishar etmiş. Şiirin ebcedini toplarsanız 1923 çıkıyor ve içindeki hurufları toplarsanız Ankara çıkıyor. Ankara'nın 1923'te başkent olacağı Hazret tarafından 1800'lü yıllarda belirleniyor. Bunun farkına varanlar Cumhuriyeti onun sancağının üstünde kuruyorlar. Türkiye Cumhuriyeti tıpkı Osmanlı'nın Allah peygamberin methettiği şehri aldığı gibi onun sancağının üstünde kuruluyor. Hazreti Fatih onun bir sözüyle İstanbul'un alınacağından emin. Büyük müridi Akşemseddin, Allah sevgilisi Akşemseddin, bu sempozyumda anlatılacak olan büyük mürid Akşemseddin. İşte onun yetiştirdiği mürşit müridini şöyle eğitiyor. Koskoca Fatih nasıl eğitiliyor biliyor musunuz? Şöyle anlatıyorlar. Hazreti Fatih 53 gün muhasaradan sonra ümitsizliğe kapıldı. Mürşidine niyaz etti. Gelsin beraber karar verelim, alabilecek miyim ben İstanbul'u? Yoksa dua buyursun şehit olayım. Akşemseddin çıktı çadırından. Bütün askerler elini öpmek için sıralandılar. Fatih de aralarına girdi, koskoca padişah. Gencecikti, kimse tanımadı onu. Akşemseddin yanaştı Fatih'e. Fatih o zaman mürşidine yanaştı. Mürşid onu tanıdı. Akşemseddin diyor ki, Fatih'i öyle bir sıktım ki. Hazreti Fatih diyor ki, mürşidim beni öyle bir sıktı ki içimde bana ait hiçbir şey bırakmadı. Benliğimi de aldı. Hatta İstanbul'u alma isteğimi bile aldı. Mürşidim beni fethetti. Ben de ertesi gün gittim İstanbul'u fethettim. İşte böyle bir mürşidi kamildir Hacı Bayram-ı Veli.
Bütün fetihlerde rol oynayan, Osmanlı'yı Osmanlı yapan o Yüce Sultan Harekani'den gelmiş mananın temsilcilerinden biridir. Onlar öyle Allah sevgilileri ki Harekani onlar gibileri şöyle tarif ediyor. Bizi gökyüzünden incecik bir iple assanız, üzerimize bütün felaketleri yollasanız kılımız bile kımıldamaz. Öyle bir Hacı Bayram, ezeli ve ebedi diri. Filmde Hazreti Ali'nin bir sözünden bahsetmek nasip oldu. Hazreti Ali Büyük Sultan, siz beni bir de kılıç kınından çıkınca görürsünüz diyor. İşte bu insanı kamiller ezeli ve ebedi hay olmanın zevkiyle bugüne de tesir ediyorlar. Bugün ben iman ediyorum ki bu sempozyum birebir kendisi tarafından düzenlenmiştir. Gelecek konuşmacıları tek tek kendisi seçmiştir. Biz ise ezelden hizmetçiliğe ihtiyaç içindeyiz. Biz kendisine yalvardık. Bizi de hizmetçi tutun diye. İnşallah bu hizmetçiliğe layık olarak alnımızın akıyla en güzel şekilde onu anlatır ve onu bütün dünyaya tanıtırız. Zira kurtuluş tasavvufta, kurtuluş İslam'da, kurtuluş Hazreti Peygamber'in aşkında, kurtuluş Allah ve Peygamber demenin zevkinde ve kurtuluş kamil insanları tanımak ve idrak etmekte. Allah hepinizden razı olsun efendim.
Hocam bir dakika. Hocam biliyorsunuz bazıları vardır göz önündedir. Bazıları vardır ki büyük bir tevazuyla göz önünde olmayı tercih etmez. İşte böyle bir isim ve size büyük desteği olan Nevin Gökçek hanımefendi size bir şilt takdim etmek istiyorlar. Belediyenin hazırladığı günün anısına.
Teşekkür ediyorum.